İyi bayramlar, iyi bayramlar, nasılsınız? İyi bayramlar.
İstanbul Valiliği Çelengi.
Çelenk bölgesi. Çelenk. Omza. Çelenk yerine. Marş.
Ses prova deneme 1 2 3 4 5. Bu arada çelenkler konulmaya başladı söyleyeyim. Yani her an biter burası. Ses prova deneme 1 2 3. Bu arada duydun mu beni Yiğit? Çelenkleri koymaya başladılar. Yani kısa sürede burası bitecek, onu demeye çalışıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi.
Milletçe 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bugün de kutlamalarımıza Taksim Anıtı önünde atamızın huzurunda hep birlikte başladık. Gün içinde kutlamalarımız Vatan Caddesi'nde devam edecek. Akşam da inşallah Yeni Kapı'da Bütün milletimizle buluşarak kutlamalarımızı devam ettireceğiz. Tabii bu yıl özel bir yıl. Cumhuriyetimizin 100. yılında 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramı aslında milli mücadelenin, cephedeki mücadelenin bir zaferle beraber sonucuna doğru evrilen bir süreçte Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı dönemin başlangıcını işaret ediyor. Tabii milletçe büyük bir mücadele verildi ama benim için 21. yüzyılda 30 Ağustos hangi zaferleri kutlamayı ya da hangi zaferleri hedeflemeyi size aşılıyor, hissettiriyor diye sorarsanız benim için en değerlisi 21. yüzyılın Cumhuriyetimiz için gerekli olan eğitimde, teknolojide, yaşamda en üst seviyeye çıkabilecek şehirlerimizi ve ülkemizi, milletimizi en üst seviyeye taşıyabilecek süreçlere hizmet etmeyi hatırlatıyor. Bu bağlamda 21. yüzyıla yakışan her konudaki zaferi kazanmak konusunda bilinçli bir millet olmayı, Cumhuriyete layık, Atatürk'e layık bireyler olmayı inşallah hep beraber başarırız. Ülkemizi de büyük sorunlardan kurtaran ama yoksulluktan ama kentlerimizdeki özellikle birçok sorundan, başta mülteci sorunu olmak üzere hep beraber ülkemizin geleceğiyle ilgili beka sorunları diyebileceğimiz deprem gibi problemleri çözebilen bireyler olmayı başarırız. Her bayram bize sorumluluklarımızı hatırlatmalı. Ben de yönetici olarak bu sorumlulukları hatırlayan ve hatırlatan bir insan olmayı ve başarılı olmayı elbette diliyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Tamam.
Sayın Başkanım.
Evet başkanım, nasılsınız? Hayırlı olsun. Tebrik ederiz.
Sayın genel ve özel kuruluşların üst yöneticileri.
Selam. Dur. İstiklal Marşı. Kayıt.
Efendim kuzum.
Size bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Söyle kuzum.
Biz sizi televizyonda görüyoruz.
Ben de seni burada gördüğüme çok mutlu oldum.
Seviyoruz belediye başkanımızı, çok seviyoruz değil mi?
Oh, kurban olurum sana.
Belediye başkanı bizi koruduğun için çok seviyoruz seni.
Ay kurban olurum. Dünya güzeli senin. Sağ ol.
Sizi seviyoruz.
Kuzum benim. Çektiniz bize fotoğraf, tamam.
Bana kuzum de benim dediniz ya, bana çok hoşuma gitti.
<laughs> Ay dünya güzeli.
Başkanım sen bizim geleceğimiz.
<laughs>